Selamlar, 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 selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz.
Sonu geldi. Ancak biz ateş gibiyiz. Yeniden
Kasmadan oynayabilirsek inşallah oynayacağız. Şu an yayına girdik mi? Tamam, girdik. Güzel. Kasmadan oynarsak çok güzel olacak.
Bir zamanlar tek atımlı tüfeklerimiz tam anlamıyla ayak uydurduk.
Bayağı da uzun zamandır yayın açmıyordum arkadaşlar. <coughs> Orada biraz donuyor. Onu kapatmak zorundayım.
Biz silahlarımızı küçük ölüm elçileriyle doldururuz. İşgalciler şunu unutmasın. Biz ıskalamayız.
Burada basacağız.
Soldiers, today the devil attempts to steal hope.
Bayağı kötü.
The enemy has reached the final objective.
Tek var ama ya. Git abi, kim çağırıyor? Tamam. Yoksa oynayamayacağız. Benim de şeyim kötü ya, internetim ne? Ne alakası var kanka? Bu kadar internet yapıyoruz. İnternet de kötü ya. Bak mecbur alamayacağız. Yolu tarayıcısı. Bunu Allah kimse oynamıyor.
Hı. Tamam, bulduk da girerse oynarız. Yeni gelenler varsa da o yayını beğenmeyi unutmasın arkadaşlar. Abone olursanız iyi olur. İkinci sıradaymış. <clears throat> Şöyle koyalım. Ha, iki kişi olduk bu arada. Bir kişi geldi. Kim geldi arkadaşlar? <coughs> Yazarsa iyi olur. Yayındaki kardeşlerimiz. Yayını beğenmeyi unutmayın. Bu arada sesim geliyordur inşallah yayına. Bayağıdır yayın yapmıyorum. Yeni gelenler şu an yayınımı izleyen kardeşim varsa yazarsa iyi olur. Like atarsa iyi olur. Bilmiyorum, bir yayın kasıyor mu şu an bilmiyorum ama. Bir bakalım. Yayında kasma donma var mı onu bilmiyorum arkadaşlar. Bir bakarız. Dur. <coughs> Bir şey arkadaşlar, chat'e bakacağım abi. Aleykümselam Benten 10. Hoş geldin kardeşim. Yayını beğenip kanalıma abone olursan iyi olur. Bu arada yayın kasıyor mu yazarsan iyi olur. Aleykümselam. Aleykümselam kardeşim benim, hoş geldin. <coughs> Aleykümselam. Aleykümselam. Yine ping var ya. Yine ping var da. Ya. Üf, abi ping var ya, delirtecek. Arkadaşlar yayın kasmıyor ama ping var oyun. Aleykümselam kardeşim benim, hoş geldin. Nasılsın, iyi misin? İyi misin kardeşim benim? <coughs> Ne yapacağız biliyor musun? Yayını kapattık ya. Ulan YouTube'a bir gireceğim abi ben, tamam. Bekle bir saniye. Chat'i oradan okuyacağım. <coughs> Kardeşim burada mısın bu arada? Aleykümselam bu arada. Burada mısın kardeşim? Chat'i şu an görüyorum ama sen burada mısın bilmiyorum ama yazarsan iyi olur. Şu an chat'i ben göremiyorum. Onu halledeceğim şimdi hemen, dur. Chat'i halledeceğim şimdi kardeşlerim. Hemen hallediyorum. Hemen hallediyorum. Hemen hallediyorum beyler. Burada mısın kardeşim? Bir yazarsan iyi olur ya. Yeni gelenler varsa hoş geldiniz arkadaşlar. Yayını beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. <coughs> Çok sıcak, ben mi anlamadım. Chat'i hemen hallediyorum. Chat'i hemen hallediyorum arkadaşlar. <coughs> Bilmiyorum buradan sesim geliyor mu bilmiyorum arkadaşlar. Yayına giren çıkıyor ya. Bu bir ses verin arkadaşlar. Ses verin ya. <coughs> Hayır, pencereleri açacağız. Dur. Bir ikinci var. Sessiz. Şuna girelim. Nasıl şey yapabiliriz? Heh. Ayrı pencere aç. Tamam. Bunu da hallettik. Bunu nasıl yapabiliriz? Şöyle küçültelim. Tamam. Tamam. Şimdi evet, şu an chat'i görebiliyorum. Evet, tamam, güzel. Güzel güzel güzel. Şu anda chat'i hallettik. Biraz daha küçültürsem daha güzel olur. Görürüz ya, sıkıntı yok. <coughs> Evet, benim sesim geliyor mu arkadaşlar? Yazarsanız iyi olur. Hoş geldiniz. Bayağıdır yayın yapmıyorum ya. Özlemişim. İnşallah burada ping yoktur arkadaşlar da. Hallederiz, dur bakalım.
<coughs> Oğlum kimse yok mu lan burada? Ha, varmış. Ne oluyor lan? Abi çok ping var ya.
Return to the combat area.
Hoş geldin arkadaşlar. Ama adam yok lan. Adam yok. Dur ya, halledeceğiz. Olacak artık, dur. Araştıralım.
With war on the horizon, British High Command recognized that a new mechanized conflict.
Oldu. Güzel.
Niçin buralara geldiklerine vakıfız. Petrolümüz için geldiler elbet. O kara altın ki belasıyla, nimetiyle de nicedir bu topraklar imparatorluk, Adem evladını da canavar.
İnşallah sesim gelir.
Canavarlar ki
İşte kısım ya sesim gelmiyor şey.
topraklardan petrol fışkırmaya devam ettikçe usulü çölde bir serap gibi ırak olacaktır buralardan.
The British have landed on our shore.
Yine mi ping var? Ekran mı yok? <coughs> Ekran yok lan, dur. Kusura bakmayın arkadaşlar, dur ekranı vereyim. Geldi mi? Abi çok kasıyor. Yapma. Niye böyle oldu ya?